Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli cheesecake yapacağız. Bu bir yemek programı olacaksa malzemelerin hazır olması gerekiyordu. Üşenerekten de olsa malzemeleri hazırladım. Burada her şeyin toplu halde görünmesi hoşuma gitti. Zaten tarif yok. Tarif aşağıda. Siz bakacaksınız. Uzun zamandır kamera karşısına geçmeyince heyecanlandım. <laughs> Çilekli cheesecake için malzemelerimiz 2 paket burçak bisküvi, bir su bardağı şeker, 3 kaşık falan un var. Bir kaşıktan birazcık fazla nişasta var. Şimdi burçakları böyle ezeceğim. Ezerken içine de şurada gördüğünüz tereyağını eritip koyacağım. Bu tereyağını erittikten sonra fırına atacağım ki o birbirini tutsun. Ben zaten tarifi verdim. Hadi bay bay, görüşürüz. Bir şey söyleyeceğim. Dizim de sakat, o yüzden <laughs> çok hızlı ayrılamayacağım. O zaman öncelikle burçaklarımı eziyorum. 2 paket burçak, tamam mı, cepte. Şimdi bu burçakları, bu arada bunu rondodan da çekebilirsiniz. Ama neden rondodan geçirmiyorum? Çünkü böyle arada irili ufaklı parçalar kalınca o daha böyle aa bu evde yapılmış hissi veriyor. Doğru mu? Bana öyle veriyor. Çok pürüzsüz olmasını istiyorsan rondodan geçiririm senin için. Eleştirildim aslında. Ya bu biraz pislik bir şey oluyor böyle bu arada. Her yerini vıcık vıcık ettim. Hani daha kolay olsun, üşendim ben buna diyorsan zaten kesinlikle rondoya atmalısın. Ben de rondoya atacağım şimdi. <laughs> Bu kadar yeterli. Ben bunu ezdikten sonra içine badem dövüp koyacağım. Bazı tarifler bahsetmeyeceğim. Çünkü siz bu tariftesiniz sonuçta. <laughs> Bunun için fındık koyuyor. Ama ben badem koyuyorum. Neden? Çünkü benim cheesecake'im çilekli olacak ve bence çilekle badem daha güzel oluyor. Tamamen damak tadı. Siz ne seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Hiçbirini sevmiyorsanız hiçbirini koymayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu bir yerden sonra zaten daha kolay oluyor ezmesi. Şu tereyağını atayım. Eritmeye başlasın. Çünkü bunu ben bunun içine koyacağım. Yemek kanalına döndüm farkındaysanız. Herhangi bir aşçılık geçmişim yok. Bademi rondodan çekeceğiz. Evet, hadi yapalım o zaman. Çok da küçülmelerine gerek yok bu arada. Bunun hepsini ben bu burçağımın içine atacağım.
Bayağı da oldu bu arada ama burada 100 gram falan badem vardı. Bu arada bu bademlerin önceden kabuğunu soyulmuş ve kavrulmuş olmasına dikkat edin. Kavrulmuş bademi alıp, ama tuzlu oluyor, kaynar suyun içine koyup sonra bir de kaynatıp biraz daha sonra bir anda böyle soğuk suyun içine koyunca o kabuklar hemen kendinden çıkmaya başlıyor. Şimdi bu hazır. Tabanımın içine tereyağını döküp karıştırıp cheesecake kalıbımın içine dökeceğim. Bu kelepçeli kalıbın altına yağlı kağıt koyacağım. Gördüğünüz gibi kalıbım hazır. Burçakların üzerine tereyağını koyup iyice karıştırdıktan sonra dökeceğim. Şimdi bunu kalıbımın içine döküyorum. Bu kalıbın dışına çıkacak galiba. Siz daha büyük bir kelepçeli kalıp kullanabilirsiniz. Ben burçağa kıyamadığım için şu an hepsini döküyorum. Bu kelepçeli kalıbı bir bardağın altıyla şöyle içine bastırıyorum. Bunu eziyoruz ki bir araya gelsinler. Bu yemek programlarında 2 saniyede yapılmış gibi size gelen şeyler aslında 2 saniyede yapılmıyor. Şimdi bunu fırına atacağım. 5 dakika falan fırında duracak bu. Bu fırını zaten ben bu arada bunu 200 derecede pişireceğim öncelikle, onu anlatacağım. Şimdilik içinde dursun birazcık. Malzemelerimi gördüğünüz buradaki geniş kabımın içine koyacağım. Şimdi bir su bardağı şekerimi gri kabımın içine aldım. 3 yemek kaşığından biraz fazla un. Bu arada ben bunları aslında süzecektim ama yani şu süzgeçten geçirecektim. Ama unuttum. Siz de unutabilirsiniz. Hiç sorun yok. <laughs> Eminim ki yine de güzel olacak. Burada nişasta var. Bu buğday nişastası. Buğday mıydı bizim kullandıklarımız?
Mısır.
Bu mısır nişastası. Bunu zamanında bir yerden duymuştuk. Mısır nişastası kullanmamız gerekiyormuş diye. Zamanında dediğim 3 gün önce. <laughs> Ama buğday nişastası kullanmak daha iyiymiş. Şimdi bunu şöyle süzgecin ucuyla şeker, un ve mısır nişastası bir araya gelecek şekilde çırpıyorum. Bu arada zaten tel süzgeçte bunu çırptığın zaman iç içe geçmiş oluyorlar. Vanilinimi de koyayım. Ben kuruları böyle koymuş oluyorum.
Evet, bunu karıştırdım. Sonra içine labnemi alacağım. Bu labneyi geçen gün yaptığım ve sizin göremediğiniz çilekli pastamın içine koymuştum. 2 kaşığını. Bu 750 gramlık bir labne. 2 kaşığını çıkarırsam bu da 600 gram mı kalmış oluyor? Büyük 2 kaşık koymuştum. Neyse, çok da uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Labneyi koyduktan sonra cheesecake'imiz hazır. Afiyet olsun. Şimdi fırından çıkarttığım gördüğünüz kelepçeli kalıpta burçak ve badem karışımı biraz kızardı ve inanılmaz iyi oldu. Bu labneyi de aldım kabımın içine. Onun üzerine kremayı dökeceğim. Bu bir paket krema. Bir paket kremayı da içine döktüm. Evet, şimdi bu kabın içine bir bardak şeker, 3 kaşık un, bir yemek kaşığından biraz fazla buğday nişastası, bir paket şekerli vanilin, yaklaşık 600 gram falan labne peynir, bir paket krema koydum. Şimdi bunları böyle yavaşça birbirlerine karıştırmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi hemen kıvam almaya başladı. İnşallah tadı da bir o kadar güzeldir. Öf, acayip güzel oluyor. Şu kıvam, krema ve labnenin diğer şeylerle buluştuğunun göstergesi. Şimdi bunun içine çok azıcık limon rendeleyeceğim. Şimdi bu limon neden rendeliyorum? Bu arada beyaz yerlerini rendelemeyin, sadece sarı yerlerini. Bu yumurtaların bir kokusunu bastırıyor. İki de içine güzel böyle bir aroma veriyor. Evet. Bunlar bu arada oda sıcaklığındaydı bütün malzemeler. O yüzden yemeklerinizi yapmadan önce tarifleri izleyin. Aldığım derslere göre bu yumurtaları tek tek kırmanız gerekiyormuş. Benim 5 tane yumurtam var. Yani tek tek kırıp karıştırıp birbirine karıştıkça kırmaya devam etmek gerekiyormuş. Ama sizler için uğraşıyorum. Her şey güzel olacak. Cheesecake ondan da güzel. Nay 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 nay. Sesimin ne kadar güzel olduğunu <laughs> siz de fark etmişsinizdir. Eğer fark etmediyseniz biraz önceki şarkı söylediğim anlar kesilmiş demektir. <laughs> Eğer bu da yoksa ben burada ne yapıyorum?
<laughs> Cheesecake yapmaya başlamadan önce bakıyorsun bir tarifte 4 yumurta var. Bir tarifte 5 yumurta, 3 yumurtanın da sarısı var falan. Şimdi bu da tabii benim tarifim olduğu için kendi kuralımı koydum. Ve 4 yumurta artı 1 yumurtanın sarısına karar kıldım. <laughs> Ya çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum yani. Sonuçta benim tarifim ve sizin diğer bulacağınız tariflerden farklı olmalı. Ve şu benim bu tarifte yarattığım farklılık, başka hiçbir şey değil. Bunun kıvamı bence gayet güzel oldu. Burada gördüğünüz bu kalıbımın içinde bademler soğudular. Bunları isterseniz buzdolabına koyun, isterseniz kapının önüne koyun, isterseniz hiçbir şey yapmayın. Ilındıktan sonra kalan tavamın içindeki yağla yağlı kalıbımın yanlarını yağlayacağım. Yapışmaz herhalde. Artık bu cheesecake'in içine dökebilirim. Şöyle son bir kez çeviriyorum. Çevirdikten sonra yavaşça bu kabın içine döküyorum. Şimdi ikinci ihtiyacımız olan şey borcam. Bu borcama cheesecake'i oturtacağım. Ama oturtmadan önce bir böyle alüminyum folyo ile saracağım. Çünkü bu borcamın içine sıcak su koyacağım. İşe yarıyormuş yani. Ben de açıkçası birçok kişinin yaptığını görünce bu işe yarayan şeyi ben neden yapmayayım dedim. Ben de yapacağım. Gördüğünüz gibi bu cheesecake kabını sardım, sarmaladım. Bu arkadaşın da içine su almadığından emin olmak için bakıyoruz, sardık. Borcamın içine yerleştiriyorum. Şimdi ben bunu şöyle vuruyorum ki cheesecake'in içindeki kabarcıklar çıksın. Şimdi bu cheesecake'i fırına koyacağım ve içine 2 parmak kalınlığında sıcak su ilave edeceğim. İnşallah sıcak suyunuzu önceden hazırlamışsınızdır. Evet, şimdi tarifimizin bu aşamasında ihtiyacımız olan 3 şey var. Bunlardan biri bıçak. Ne kadar olduğunu bilmediğim kadar çilek aldık. Bu çilekleri cheesecake'e sos yapmak için kullanacağız. Bunları bu arada neden böyle doğruyorsun Ececiğim dersen, bunları el blenderından geçireceğim. Neyse, sonuç olarak bu çileklerin çirkin olanlarını kullanıyoruz. Bunun içine buğday nişastası, mısır mıydı, buğday mıydı?
Mısır mısır.
10 dakika 200 derecede alt üst fırında piştikten sonra şimdi 160 dereceye düşür. O kadar vurup hava kabarcıklarını çıkarayım dememe rağmen çıkmamış işte. Sonra bunun içine şöyle bir çay bardağı kadar su koyuyorum. Şöyle bir 2 yemek kaşığı şeker. Daha sonra şekerine bakıp bu şekersiz oldu derseniz ekleyebilirsiniz. Mesela bu çilekler çok şekerli değil. Bilmiyorum ne olacak. Şöyle bir yemek kaşığı da buğday nişastası, mısır nişastası. Sizde ne varsa çaktırmayın. <laughs> Neydi?
Mısır mısır.
Mısır nişastası. <laughs> Bir tahta kaşık yardımıyla çileklerimi karıştırıyorum. Şimdi bu çileğin içine birazcık limon kabuğu rendeleyeceğim yine. Ki aroma versin sosuna da. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam alması umuduyla. Bu çok sıvı oldu. Şimdi ben pişireceğim bunu. Hemen hatırlatıyorum. 10 dakika 200 derece alt üst fırında pişirdikten sonra fırını 160 dereceye düşürüyorsunuz ve bu şekilde 40 dakika daha pişiriyorsunuz. Fırını açıyorum ve gördüğünüz gibi şuradaki hava kabarcığından dolayı olan kabarıklık dışında çok güzel pişmiş. Bunun üzerine bez serin ve bu şekilde ılınmaya bırakın. Bu arada kıvamını göstereyim ki hani sizin fırınınızın şeyine göre. Bu şekilde ılımaya bırakacağım. Ilıdıktan sonra buzdolabına kaldırın. Böyle 4-5 saat buzdolabında durduktan sonra böyle kestiğiniz çilekleri üzerine dizip çilek sosunu da dökebilirsiniz. Çilek sosu da bu arada renk ve kıvam aldı. Hala pişiyor bu. Biraz daha piştikten sonra bunu da soğumaya bırakacağım. Tabii ki de ben 5 saat sonra bu cheesecake'i buzdolabından çıkarıp bir daha çekime başlamayacağım büyük ihtimalle. Benimle ilk kez yemek yaptığınız için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. İşte çilekli cheesecake'im hazır. Kelepçeyi açıyorum. Acaba sos yerinde duracak mı? Çünkü sadece bir saat bekledi. Açayım mı? Bunun daha vakti var.